beni burada arama arama anne kapıda adım adım sorma saç Yıldız düşmüş koparman ne ağlama saçlarına yıldız düşmüş Koparman ne ağlama Saçlarına yıldız düşmüş Koparman ne ağlama saçlarına yıldız düşmüş. Koparman manna. Kaç zamandır yüzüm tıraştı. Gözlerim şafak bekledim. Uzarken ellerim... ...kulağım kirişti. Ölümü özledim anne. Yaşamak isterken delice. Ah verebilseydim keşke. yüreği ucunda koşan her bir anıya. Tepeden tırnağı oğla ve kısa kesmiş bir ülke yarma. Düşlerimle sınırsız, diretmişliğimle genç, şaşkınlığımla çocuk devrederken sırdaşıma, sulca açıverdi yanamda tomurcuk. Pir sultana düşün anne. Şeyh Bedrettin'i, Öklüce'yi, Torlak Cemal'i, insanları düşünen ne? Düşün ki yüreğin sallansın. Düşün ki o an güneşli, güzel günlere inanan mutlu bir Yusufçuk olansın. beni burada arama arama anne kapıda adımı adımı sorma Saçlarına Koparman ağlama saçlarına yıldız düşmüş. Koparman ağlama saçlarına yıldız düşmüş. Koparman ağlama saçlarına. Yani benim güzel annem Allah şefağım ülkemin yıldız uçurmak varken oturup yıldızlar içinde kendi bulup kanamıştı. Ne garip duygu ölmek. Öptüğüm kızlar geliyor aklıma. Bir açıklaması vardır elbet giderken dar ağacına. Geride Masa üstünde boynu kaldı kağıt kalem. Bağışla beni güzel annem. Oğul tadında bir mektup yazamadım diye kızma bana. Elleri değsin istemedim. Gözleri değsin istemedim. Ağlayıp koklayacaktın. Belki bir umum taşıyacaktın boynunda. Yaşamak arası aslında boynuma. Oysa türkü tadında yaşamak istedim. Ölmek ne garip şey anne. Bayram kartlarının tutsaklığından aşırı bayramı... ...Sedef bakmalı bir kutu içinde... ...vermek isterdim çocukların eline. Sonra, sonra benim güzel annem... ...damdan düşer gibi vurulmak isterdim bir kıza. Gecenin kıyısında durmuşum... ...cehvenin cebi yok. Koynuma yıldız doldurmuşum. Koşun çocuklar koşun. Sabah üstüme üstüme geliyor. Kısacası güzel annem, bir çiçeği düşünürken ürpermek yok. Gülmek, umut etmek, gözlemek. Ya da mektup beklemek, gözleri yatırıp bırakmak. Ölmek ne garip şey annem. Artık duvarları kanatırcasına tırnağımda şaşkın mutlu şiirler yazamayacağım. Mutlak bir inançla gözlerimi tavana çakamayacağım. Baba olamayacağım örneğin. Toprak olmak ne garip şey anne. Ölmek ne garip şey anne. Uçurumlar ki sende büyür. Dağlar ki sende göçer. Ben bayrak derim, çiçek derim. Çam diplerini açmış kanatlarını kozlak derim. Gül yaraklı çocuğa benzer. Yine de oğlunu yitirmek kim bilir. Ne garip şey anne. Her kavgada ölen benim. Bayrak tutan, çarpışan. Her kadın toprağı tırnaklayarak doğurur beni. Özlem benim, kavga benim. Aşk benim, bekleme ben anne, bir sabah çıka gelirim, bir sabah anne bir sabah, acını süpürmek için açtığında kapını, bir sabah anne bir sabah, acını süpürmek için açtığında kapını, adı başka, sesi başka, nice yaşıtım koynunda çiçekler, çiçekler içinde bir ülke getiririm.